Merhaba sayın takipçilerim. Bugün sizlere şıngıraklı kurabiye tarifi paylaşıyorum. 150 gram margarinimiz var. 1 su bardağı pudra şekerimiz var. Margarinimiz oda ısısında olacak. Pudra şekerimizle margarinimizi iyice beyazlatıncaya kadar çırpacağız, ovacağız. İyice beyazlatıyoruz. Blender'dan da çekebilirsiniz bu işlemi yaparken. Ben blender ses yapıyor diye çalıştırmadım. Şöyle elimle yapmak istiyorum. Önce bir yağlarımızı temizleyelim çırpıcımızdan. İyice beyazlatıyoruz yağımızla pudra şekerimizi. İyice birbirine yedireceğiz. İyice birbirine karıştı. Şimdi malzemelerimiz bir su bardağı mısır nişastamız ya da buğday nişastamız, yarım çay bardağı sıvı yağımız, onu da ekliyoruz. Bunları bir karıştıralım. 2 adet yumurtamız var kurabiyemiz için. İkisini de ekliyoruz. Malzemelerimizi iyice karıştıralım. Aldığı kadar un ekliyoruz. Tabii ki kabartma tozu. Bunları da açmayı unuttum. Önce vanilya ekledim. Kabartma tozu. İyice karıştıralım malzemelerimizi. Orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuracağız tabii ki. Bir tatlı kaşığı da tarçın. Dolu dolu.
İyice yoğuruyoruz. Yeterince un ekleyelim. Öyle 2 su bardağı, 2,5 su bardağı un gidecek. İyice yoğuralım şöyle. Biraz daha un ekleyelim. Toplamda 3 su bardağı un oldu. İyice yoğuruyoruz. Kurabiye hamurumuz gerçekten çok güzel oluyor. Mis gibi de koktu şimdi. İyice yoğuralım. Bir 5-10 dakikada dinlendirelim hamurumuzu. Hamurumuzu iki yağlı kağıt arasına aldık, fırın kağıdını. Nazikçe yavaş yavaş bastırarak bir parmak kalınlığında açıyoruz. Hamurumuzu açtık. Şöyle kağıdımızı çıkartıyoruz. Şöyle kurabiye kalıplarımız var. Şekillendiriyoruz şıngıraklı kurabiyemizi. Bu aralarından çıkanlardan da başka bir çeşit kuru kurabiye olacak. Tepsimize koyalım şöyle. Aralarını alıyoruz. Çıkan halkalar çok nazik olduğu için bir spatula yardımıyla çıkartıyoruz. Tepsimize koyuyoruz.
Aralarına da şeker koyuyoruz. Cam şeker. Bunları da açamadım. Şöyle birer tane şeker koyuyoruz aralarına. Meyveli şeker. Böyle devam ediyoruz. Şıngıraklı kurabiyelerin yapımı bitti. 160-170 derece fırında ısınmış pişireceğiz. Herkesin fırını farklılık gösterebilir. Kurabiyelerimiz pişti. Ortasındaki şeker eridi. Şimdi arasına çikolata sürüyoruz kapatmak için. Şöyle az bir şey. Çikolata süslemelerinden, pasta süslerinden koyuyoruz arasına. Ve aynı şekilde yapıştırıyoruz kurabiyelerimizi. Böyle bu şekilde yapıyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Kurabiyelerimiz bu şekilde oluyor. Şıkırdıyor içi.